Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Sarı lacivertler transferde durmak bilmiyor. Önce Carlos, sonra Skriniar, ardından Talisca'yı bitiren Fenerbahçe'nin yeni hedeflerinden biri Mikayil Faye. Fenerbahçe aslında ara transfer döneminde bu kadar transfer yapmak istemiyordu. 2-3 transfer ile bitirebileceklerini söylemişlerdi. Başkan Koç da daha önce yaptığı açıklamalarda ara transferde 2 veya 3 transfer yapacağız demişti. Fenerbahçe'nin zaten Talisca operasyonu uzun zamandır süren bir operasyondu ve Fenerbahçe Talisca'da mutlu sona ulaştı. Ardından beklenmedik şekilde defans oyuncularının sakatlanması, Oosterwolde ve Becao'nun sezonu kapatması Fenerbahçe'yi transferde başka bir boyuta çekti. Bu nedenle Fenerbahçe'nin gündeminde yine bir savunma oyuncusu var. Fenerbahçe'nin Rennes forması giyen Mikayil Faye ile ilgilendiği aktarılıyor. Carlos'u kadrosuna katan ve Milan Skriniar transferini resmiyete dökmek için Paris Saint Germain'den evrak bekleyen Fenerbahçe için çarpıcı bir iddia ortaya atıldı. Sarı lacivertlerin Rennes forması giyen Mikayil Faye ile ilgilendiği bildiriliyor. Fransız basını kaynaklarından Foot Mercato'nun haberine göre Fenerbahçe'nin 20 yaşındaki stoperi gündemine aldığı aktarılıyor. Sarı lacivertlerin Faye için bonservisli bir transfer olduğu kaydedildi. Mikayil Faye'nin sezon başında imza attığı Rennes'den ayrılmak istediği aktarılıyor. Rennes teknik direktörü Sampaoli'nin Mikayil Faye'nin ayrılığına karşı çıkmadığı ancak ayrılık öncesi yeni bir stoper transferi istediği bildiriliyor. Senegalli stoper bu sezon Rennes'de 10 maçta süre aldı. 665 dakika oynadı. Mikayil Faye'nin Rennes'le mukavelesi 30 Haziran 2028 yılında bitiyor. 20 yaşındaki stoperin güncel değeri 10 milyon euro. Diambars altyapısında futbola başlayan Faye daha sonra Custosia ve Barcelona'da oynadı. Mikayil Faye için Rennes sezon başında 10 milyon 300 bin euro ödedi. Mikayil Faye'nin kontratında Barça'nın 25 milyon euroluk geri alım opsiyonu da var. Mikayil Faye aynı zamanda Senegal milli takımında da bir maça çıkmıştı. Futbol dünyasının dikkat çeken isimlerinden biri olan Faye, stoper pozisyonunda başarılı performansı ve genç yaşına rağmen gösterdiği etkili oyunla adından söz ettirdi. Oyuncu özellikle Barcelona'ya transfer olduktan sonra bir çıkış yakaladı ve kariyeri merak edilmeye başlandı. 2004 Senegal doğumlu Faye, futbolculuk kariyerinde stoper oynayan Faye aynı zamanda sol bekte de oynayabiliyor ve çok yönlü bir oyuncu. 1.86 boyu ve güçlü fiziğiyle dikkat çeken oyuncu özellikle hava toplarında ve ikili mücadelelerde etkili performans gösteriyor. Futbola Senegal'de başlayan Faye burada oynadığı etkili futbolla Avrupa kulüplerinin dikkatini çekti. Profesyonel kariyerine Senegal'in önde gelen kulüplerinden biri olan Diambars FC'de başladı. 2022-23 sezonunda burada sergilediği performansla dikkat çeken Faye Genç yaşına rağmen takımında önemli bir yer edindi. Bu sürede hızla gelişim gösterdi ve Avrupa kulüplerinin gündemine girdi. Mikayil Faye'nin kariyerindeki en büyük sıçrama 2023'te Barcelona'nın B takımına Barça Atletik'e gittikten sonra gerçekleşti. Faye 1,5 milyon euro bonservisle Barcelona'ya katıldı ve burada yeteneklerini daha üst seviyeye taşıma fırsatı buldu. Teknik kapasitesi, fiziksel dayanıklılığı ve sol ayağını etkili bir şekilde kullanması onun Avrupa futbolunda tanınmasını sağladı. Barcelona'da gösterdiği performans A takıma yükselme umutlarını arttırırken genç oyuncu hem ligde hem de turnuvalarda takımına katkı sağlamaya devam etti. Sol ayağıyla etkili oyun kurabilen savunmacı Faye top dağıtımı konusunda başarılı. 1.86'lık boy avantajı Faye'nin hava toplarında üstünlük sağlamasında önemli bir faktör. Stoper dışında sol bek olarak oynayabilmesi onun takımı için değerini arttırıyor. Genç yaşına rağmen fiziksel olarak güçlü. Rakip atakları doğru pozisyon olarak kesme konusunda yetenekli.